Mandy Hanım, sizin makaronunuzdan alabilir miyim acaba? Tabii ki de alabilirsin Çınar. Teşekkür ederim Mandy. Acaba bu makaronların tadı nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar ilk defa böyle bir içerik yapıyorum arkadaşlar. Makaron tadarak. Hadi bakalım arkadaşlar. Rengarenk kahverengi, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, bir de beyaz arkadaşlar. Beyaz bayağı bir gitmiş arkadaşlar. Şunu bir atayım ben ağzıma. Nefis nefis arkadaşlar. Mandy'nin makaronları çok güzel arkadaşlar. Mandy'ye bir teşekkür edeceğim ben arkadaşlar.
Mandy's Candy!
Mandy gerçekten şekerlerin çok güzel. Teşekkür ederim Çınar beğendiğin için. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şimdi ne yapsak, şu haritaları bir açalım arkadaşlar. Evet, 9-5'te takılı arkadaşlar. Şimdi ben en sevdiğim renkten alacağım. Mavi arkadaşlar. Daha doğrusu cam göbeği renginde. Neyse ben bunu tadayım arkadaşlar. Leziz. Çok güzel tadı arkadaşlar bu makaronu. Leon'un şeyine bakalım.
See ya!
Bu karakterle oynayalım. Neyle oynasak? Neyle? Colt'la oynayacağım.
Watch out! Here I come!
Colt'la oynayınca prolar olmuyor arkadaşlar. Biraz daha yerim arkadaşlar. Belki Mandy'ye bile veririm arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi başlasın oyunumuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya başlamış.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Başlamış çoktan haberim yok. Aa, takım arkadaşım da ben.
Time for trouble!
Takım arkadaşım. Hadi bakalım. Gel.
Time for trouble!
Arkadaşlar. Neyse, benim takım arkadaşım öldü bu arada.
Time for trouble!
Bir tane daha tadayım arkadaşlar. Sarıdan tatacağım.
Mommy!
Beni öldürdü arkadaşlar. Aha, kazandık. Tebrikler diyeceğim.
Watch and learn.
Takıldı ya, kademe 3 yapamadık arkadaşlar. Neyse, tekrar oyna diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, takım arkadaşım ayrıldı arkadaşlar. Ben de ayrıldım.
Super rare.
Ya. Neyse arkadaşlar. Abi takıldı şey. Neyse. Şu ödülü alalım arkadaşlar. Güç puanımızı. Hadi bakalım. Arkadaşlar şurada takıldı ya. Neyse. Ben Mandy'ye bir tane vereceğim arkadaşlar. Mandy neredeyse? Aa, burada Berry de var arkadaşlar. Ama ben Berry ile değiştirmeyeceğim. Çünkü Draco'yu açmaya çalışıyorum arkadaşlar.
What a colorful demise.
Berry. Hı? Ne oldu Çınar? Bu makaronları bana Mandy verdi. Sen de Mandy ile işbirliğisin değil mi? Evet evet. Ben Berry'im, o da Mandy. Bir de Chester var, şekerlerimizi çalmaya çalışıyor. Chester'a da haber edeyim dur arkadaşlar. Kıskanır belki. Chester.
Surprise! <laughs>
Sürpriz. Allah, şaka yaptı bana. Aa, makaronumu düşürüyordum senin yüzünden Chester ya. Kusura bakma elim kaydı. Kusura bakma elim kaydı. Aman bu Chester'a bir şey anlatılmaz. Chester.
You want salt with that?
Benim bak elimde ne var? He, onu sana Mandy mi verdi? Evet, bana Mandy verdi. Bu arada ben Draco'yu açmaya çalışıyorum ama seni açamıyorum. Beni neden açmıyorsun, haksızlık. Daha çok fazla savaşçım yok arkadaşlar. Bu arada mük hesabım var. O hesabımda Mandy var arkadaşlar. Bir de halamın telefonuna da yükledim Brawl Stars. Onda da Mandy var. Bu arada diğer iki anneannemin telefonunda da Brawl Stars var. Onda Berry var arkadaşlar. Evet. Bir de mük hesabımda var arkadaşlar Berry. Annemin telefonundaki. Neyse,
Check out my guns! <laughs>
Check out my guns. Neyse arkadaşlar, bir kez daha. Ana, Mandy'ye bunu vermeyi unuttum arkadaşlar. Neyse, bir sonraki maçı veririm. Hadi bakalım. Aa, Emir.
Too pretty for pain.
Oğlum çok zorlar var.
It's been lovely.
Time for trouble.
Aa, bu bizim Emir mi yoksa? Bilmiyorum ki. Neyse, çok Emir var arkadaşlar Brawl Stars'ta. Hadi bakalım. Birazdan videoyu sonlandıralım. Like at kankamız bana. Bende de var.
Hey, watch it!
Eyvah eyvah eyvah. Öldürdüm. Tamamdır arkadaşlar, öldürdüm. Eyvahlar olsun.
Gel öldür. Ya Emir boşuna gitti ama ulti. Hadi bakalım. Gel gel. Arkadaşlar kaldı. Sen mi öldürdün onu? Öteki nerede? İnşallah önden ölmezsin, sonra bana dislike. Allah!
Cheater!
Hayır! Öl! Hayır! İki vurdu öldürdüm. Dislike atayım.
Oh, that's gotta hurt.
Dislike oh. Atayım arkadaşlar. Tebrikler diyeceğim. Ben diyemedim. Neyse.
Self-attack.
Hadi bakalım.
Watch out, here I come.
Mandy'ye hemen vereyim arkadaşlar. Dur şunu açtık arkadaşlar. Hadi bakalım Mandy'ye vereceğim bir tane. Mandy sana bir sürprizim var.
Next time, it'll be Chester.
Chester'a gününü göstereceğim ha. Bak sana makaron getirdim. Teşekkür ederim. Nom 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 nom. Ha, Mandy de yedi makaronu arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'teki şeyi alalım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Haydi bakalım gel buraya. Draco'yu bir türlü açamadık ya. Neyse sağdan ve soldan video çıktı, onlara dokunmayı unutmayın. M.Ç.U Stars.